Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İstanbul'un en iyi otellerine bu videoda beraber bakacağız. on tane oteli bu videoda sizlere aktaralım. En iyi on oteli TripAdvisor üzerinden kullanıcıların, gezginlerin yaptığı oylamalarla belirlenen oteller. Teker teker bakalım. İlk otelimiz görmüş olduğunuz gibi. Bu da çok tercih edilen bir otel. Buraya sponsorlu bir şekilde gelmiş. En popüler otellerden bir tanesi Conrad İstanbul e, Oteli, görmüş olduğunuz gibi gerçekten fazla bir yorum sayısı var. Yine burada başka bir otelimiz var. Bu oteller İstanbul'un en iyi otelleri. Videomuzu durdurup detaylı olarak zaten oteller hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bakın. Bunları en çok tercih edilen ve fiyatları da nispeten diğer otellere göre biraz yüksek olan e, tesislerdir. Bazılarının içinde havuz var, bazılarının içinde spa var. Kendi tercihinize göre otel tesis seçimi yapabilirsiniz. Son otelimizi de sizlere gösterelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.